Herkese merhaba. Bu projede C, Python ve Assembly kullanarak bir görüntü işleme kütüphanesi oluşturdum. E, bu proje içerisindeki kazanımlarımız şu şekilde. Python kodu içerisinde C fonksiyonu çalıştırma, C fonksiyonu içerisinde assembly kodu çalıştırma, inline assembly yazımı ve bunların tamamını kullanarak bir görüntü işleme projesi gerçekleştireceğiz. Burada hazırladığım fonksiyonlar R G B to Gray. R G B to Gray nasıl çalışıyor? Bildiğiniz gibi üç farklı matrisimiz var bir görüntüde, renkli bir görüntüde. Bunlar R, G, B ve kanalları. Bu kanallardaki değerlerin, örneğin bu A, B, C olsun. Bu kanalların değerlerinin toplamının ortalamasını alıyor aslında. A artı B artı C bölü üçü siyah beyaz matriste yerine yerleştiriyor. Gaussian Blur nasıl çalışıyor? Gaussian Blur matrisi bu kernel matris. Bunu fotoğraf matrisiyle e, konvolü ediyoruz. Konvolüsyon işlemini burada detayına girmeyeceğim. Bunu internetten araştırabilirsiniz. Burada diğer fonksiyonumuz da Sobel filtresi. Bu bir kenar bulma filtresi. Bu da şu şekilde çalışıyor. Burada iki tane konvolüsyon işlemi gerçekleştiriyoruz aslında. Burada iki tane kernel'ımız var. Öncelikle fotoğraf üzerinde bunu gezdiriyoruz. Sonrasında ise bunu gezdiriyoruz ve buradaki değerlerin mutlak değerini topluyoruz ve o bizim esas fotoğrafımız olmuş oluyor. Erosion ve Dilation işlemleri de genel olarak şu şekilde çalışıyorlar. Burada gördüğünüz gibi şuradaki alanımız bizim fotoğraf matrisimiz olsun. Burada kernel'ımız gezinti yapıyor ve erosion ve dilation işlemine göre maksimum veya minimumu alıp daha sonrasında ana matriste yerine yerleştiriyor. Şimdi koda geçelim. Python'da bir C fonksiyonu çalıştırmak için bize bir D L L dosyası gerekiyor. Ve D L L dosyasını nasıl elde edeceğiz? Bunun için derleyicileri kullanacağız. G C C derleyicisi veya Visual Studio'yu kullanacağız. Şu şekilde biz eğer C içerisinde inline assembly yazmak istiyorsak, burada gördüğünüz gibi bir inline assembly bloğu var. Eğer bunu bu şekilde yazmak istiyorsak sintaksı, bizim Microsoft'un üretmiş olduğu derleyiciyi kullanmamız gerekiyor. Fakat ben yaptığım testlerde Microsoft'un ürettiği derleyiciyle derleyip D L L dosyasını Python'a import ettiğimde hatayla karşılaştım ve fonksiyonu görmüyordu. G C C'de ise hata vermiyor fakat assembly bloğunu yazdığınız anda hata veriyor. Çünkü bunun assembly bloğunun sintaksı bu şekilde değil. Çok daha karmaşık. O yüzden bu şekilde bir çözüm buldum. Öncelikle burada C dosyasını Visual Studio'da derliyorum ve D L L ve obje dosyasını elde ediyorum. Bu D L L dosyası çalışmıyor. Önemli olan bu obje dosyası. Daha sonrasında G C C derleyicisini kullanarak da bu obje dosyasını D L L dosyasına dönüştürüyorum. Asıl çalışacak olan dosyamız bu. Bunu da siliyorum. Siz eğer assembly bloğu yazmayacaksanız direkt olarak G C C derleyicisini kullanarak D L L dosyasını elde edebilirsiniz. Bunu da direkt olarak import edersiniz. Burada peki bu D L L dosyasını nasıl kullanacağız? Şu şekilde kullanıyoruz. E, ctypes modülü var Python'da. Öncelikle bunu import ediyoruz projemize. Daha sonrasında ise yolu gösteriyoruz. Ve içerisindeki fonksiyonların argümanlarının, e, tiplerini belirtmemiz gerekiyor. Burada şöyle örnekle gidelim. R G B to gray fonksiyonumuz varmış ve unsigned char dizisi alıyormuş. üç tane değer alıyormuş ve en sondaysa bir integer değer alıyormuş. Bunları nasıl tanımlayacağız? Şu şekilde tanımlıyoruz. Ee, bu şekilde function R G B to gray yazdıktan sonra argümanları belirtmek için, e, bu şekilde bir sintaksa sahip. Burada gördüğünüz gibi unsigned byte alıyormuş. Bu unsigned byte da zaten char'a denk geliyor. Char da sekiz bit. Byte bir byte sekiz bit zaten. Bu şekilde argümanları belirtiyoruz. Örneğin integer bu şekilde ctypes nokta c alt integer'a denk geliyormuş. Ve tüm argümanlar bu şekilde belirtiliyor. E, fonksiyon çağrısını nasıl yapacağımıza gelecek olursak da örneğin burada bir dizinin pointer'ını alıyordu. Öncelikle OpenCV kullanarak dosyayı okuyoruz. Daha sonrasında bunu R G B kanallarına ayırıyoruz ve e, bunların bize başlangıç adresleri lazım, pointer'lar lazım. E, bunu da şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Bu istediğimiz dönüşümü gerçekleştiriyor ve bunu göndereceğiz sonuç olarak fonksiyonumuza. Burada ise gönderdiğimiz değer, e, şunlar: fotoğrafın eni ve boyu. Bunların çarpımını gönderiyoruz. Burada ise bu i olarak alınıyor. Şimdi assembly kodu nasıl çalışıyor onu göstereyim. M bir, M iki ve M üç dizilerimiz var. Bu diziler fotoğrafların aslında matrisleri. Burada şeyden bahsetmiştim, siyah beyaza çevirme olayından. Şu şekilde gerçekleştireceğiz. Bu üç değeri toplayacağız, ortalamasını alacağız ve bu değerimiz bizim asıl değerimiz olmuş olacak. Ben kodda bunların ortalamasını şuraya yazdım. Yani M birin yerine yazdım. Böylece benim Bu kanalım siyah beyaz fotoğrafımın olduğu kanal olmuş olacak. Peki Assembly'de bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Assembly kodunu anlatayım biraz da. E C X register'ımız bizim döngü register'ımız. For döngüsünün register'ı. Bu i kadar dönecek. Çünkü bizim dizimizin uzunluğu burada gördüğünüz gibi bunların çarpımı kadardı. Daha sonrasında üç tane diziye de erişmem lazım. Bunlar için de S, D, I ve B X register'larını kullanıyorum. M bir, M iki, M üç şeklinde. Sonrasında ise işleme başlıyorum. X O R A X A X diyerek A X'i sıfırladım. Daha sonrasında E B X'ten A L'ye değer çekiyorum. Bu şekilde bir yazımda bana verdiği şey şu oluyor tam olarak. M bir dizisinin ilk elemanını veriyor ve A L register'ın içerisine atıyor. Sonrasında ise A X'i D X'e atmışım. Bu işlemi neden yaptım? Şu şekilde anlatayım. Bizim bu üç değeri toplamaya ihtiyacımız var. Ve bu üç değerin toplamı ise iki yüz elli beş değerini geçiyor. iki yüz elli beş neden önemli? Çünkü A L register'ımız maksimum iki yüz elli beş değerini tutabiliyor. Burada A X'i sıfırlamıştım. Yani burada gördüğünüz gibi A X'i sıfırladıysam bu C ve D değerlerinin tamamı sıfırlanmış olacak. A L'ye dizinin ilk değerini attım. Yani buradaki D'deki değerimiz bizim ilk değerimiz. Buradaysa A X'i yani burayı gidip D X'e atıyorum. Yine aynı değeri atmış oluyorum. Çünkü buradaki öndeki değerler sıfır ve pozitif bir sayı olduğu için aynı değeri atmış oluyorum. Böylece benim D X register'ımda iki yüz yirmi değeri bulunmuş oluyor. Aynı şekilde ikinci dizim için de aynı işlemi yapıyorum. Böylece D X register'ında iki yüz yirmi ve iki yüz otuzun toplamı bulunmuş oluyor. Son olarak da iki yüz kırkı A L register'ını alıyorum ve add A X D X yaparak A X içerisine bu üç değerin toplamını almış oluyorum. Sonrasında bunu üçe bölmem gerekiyor. Peki üçe nasıl böleceğim? O da örneğimiz şurada var. D L'ye üç atmışım ve div D L komutunu çalıştırmışım. Bu nasıl çalışacak? Örneğin buradaki örnekte D L'ye on verelim. A X'imiz iki yüz kırk iki olsun. Bu bölme işlemi gerçekleştiği zaman benim bölümüm A L yirmi dört oluyor. A H da iki oluyor. Yani kalan oluyor. Bu şekilde bir bölme işlemi gerçekleştiriyor. Burada da A L'mi de ben gidip birinci dizimin yerine yazmış oluyorum. Yani somut olarak da bu üç değerin ortalamasını alıyorum ve buraya yazıyorum. Bu kod bu şekilde çalışmış oluyor. Diğer görüntü işleme fonksiyonları da tamamıyla assembly'de yazıldı. Sadece örneğin burada kullanacağım değişkenleri tanımlamışım, diziyi tanımlamışım. Ve bu şekilde assembly kodlarımız devam ediyor.
Bu da Gaussian Blur varmış. Buradaki matrisimizi temsil ediyor. Matris değerlerinin neden böyle olduğuyla alakalı şu, şunu söyleyebilirim. Buraya baktığımızda bir bölü on altı, yani buradaki değeri on altıya bölmem gerekiyormuş. Bu da iki üzeri dörde tekabül ediyor. Yani ben buraya dört yazıyorum ve bölme işlemini S H R komutunu kullanarak gerçekleştiriyorum. S H R komutu bildiğiniz gibi sağa öteleme yaparak gerçekleşiyordu ve bölme işlemine yarıyordu. Onu anlatayım hemen kıs-, kısaca. Burada gördüğünüz gibi bir bir sıfır sıfır değerimiz varmış. Bunun onluk tabandaki karşılığı on iki. sekiz artı dört sıfır sıfır on iki. Eğer bunu S H R, örneğin bu A L'nin içerisinde olsun, S H R A L virgül bir yaparsam buradaki birler bir birim sağa ötelenmiş olacak. Bu da bir bir sıfıra denk geliyor ki bu da altı oluyor. on ikiden altıya düşüyoruz. Yani ikiye bölmüş oldum. O yüzden kernel matrisi bu şekilde değerlerden oluşuyor. Tamamıyla algoritmik çözümden dolayı. Burada ise kenar bulma algoritmasının, e, kernel matrisleri var. Şurada gösterdiğim şekilde burada göstermiştim. Bunlar yer alıyor. Burada iki tane dizim var. Bir tanesi bir kernel matrisin sonuçlarını, diğeri ise diğer kernel matrisin sonuçlarını tutuyor. Ve en sonunda da bu değerleri toplayıp mutlak değer olarak toplayıp ana fotoğrafıma yazma işlemini gerçekleştiriyorum. Buradaki assembly kodlarının anlatımı çok uzun süreceği için bunları anlatmayacağım. Belki ileride anlatabilirim. Assembly ile alakalı bir görüntü işleme projemiz vardı. Burada kodların açıklanması bulunuyor detaylı bir şekilde. GitHub'tan bu projeye de erişebilirsiniz. Bu projeyi de yayınlayacağım zaten. Şimdi test işlemine geçelim. Test işleminde öncelikle orijinal görüntümüzü göstereceğim. Sonrasında R G B to Gray'i göstereceğim. En sonunda ise morfolojik işlemleri göstereceğim. Şimdi çalıştıralım. Bunu da otuz iki bitte çalıştırmamız gerekiyor bu arada. Tüm derleme işlemlerimiz otuz iki bitte olmalı. Gördüğünüz gibi orijinal görüntümüz bu. Siyah beyaza çevirmiş hali bu. Burada gidip F R G B to Gray'i çalıştırıyor. Burada ise morfolojik işlemi çalıştırıyor. Bahsettiğim morfolojik işlem bu. Bunun diğer fonksiyonunu çağıralım.
Bu fonksiyonlar iki tane parametre alıyor. Filter size ve matrisimizi alıyor. Matrisimiz siyah beyaz olmak zorunda. Grayscale olmak zorunda yani. Burada gördüğünüz gibi morfolojik işlemi gerçekleştiriyor. Şimdi diğerlerini çalıştıralım. Gaussian Blur'u çalıştıralım. Bu sadece fotoğraf matrisimizi alıyor. Çarpı üçlük bir kernel'la işlemi gerçekleştiriyor. Bu siyah beyaz görüntümüz. Bu da bulanıklaştırılmış görüntü. Son olarak da kenar bulma algoritmamızı çalıştıracağım. Orijinal görüntü. Bu da kenarları bulunmuş görüntü. Bunu daha iyi test etmek için şu şekilde yapalım. Plakayı ekleyelim. Plaka JPEG'miş. Şunu değiştirelim. Bu orijinal görüntü, siyah beyaz hali. Bu da ise kenarların bulunmuş hali. Burada faydalı olan şey buraya bir Gaussian Blur eklemek. Benim Gaussian Blur fonksiyonum üç çarpı üç kernel ile çalışıyor. Sonuç bir tık iyileştirilmiş durumda. Fakat OpenCV kütüphanesinin ikisini kullanırsak burada beş çarpı beş filtre de kullanabiliyoruz. Burada sonuçlar çok daha iyi bir şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi çok daha net bir şekilde kenarları bulmuş oluyor. Proje tanıtımı bu kadardı. Bütün kaynak kodlara GitHub üzerinden erişebilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.